Hep beraber. Bravo arkadaşlar. Vakıfbank Bayan Voleybol takımını tebrik ediyoruz ama şunları da söylemeden edemeyeceğim. 2 Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 1 Dünya Kulüpler Kupası ikinciliği, 1 Avrupa Challenge Kupası şampiyonluğu, 1 Avrupa Top Teams Kupası şampiyonluğu, 6 Türkiye şampiyonluğu, 4 Türkiye Kupası şampiyonluğu, 2 Şampiyon Kulüpler Kupası ikinciliği, 4 Şampiyonlar Ligi dörtlü finali, 1 Avrupa Konfederasyon Kupası üçüncülüğü, 1 Avrupa Kupası yarı finali. Bu kadar başarıya bunlar yeter mi? Yetmez. Başka ne vardı elimizde? Sevgili arkadaşlar, evet. Çiçekleri biraz az tutmuşuz. Ben daha fazla çiçek bekledim ama onları buradan biz böyle yolcu etmeyelim. Onları bildikleri bir şekilde yolcu edelim. Buradan bir smaç yapmadan, buradan bir manşet yapmadan, buradan bir efendim servis atmadan yolcu etmeyelim. Hep beraber bir atalım şuradan bir. Evet. Şöyle beklerler, buyurun nasılsa.
Hep beraber tebrik ediyoruz. Alkışlar Vakıfbank Bayan Voleybol Takımı için arkadaşlar. Tebrik ediyoruz tekrar. Tekrar tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz. Polencim tebrik ederiz, tebrik ederiz, tebrik ederiz. Giovanni tebrik ederiz. Onları yolcu etmeden önce son bir söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Takım kaptanı olarak mikrofonu verelim. Nerede mikrofonumuz? Son bir şeyler söylemek isteyenler buyurun. Efendim, Gözdeciğim.
Öncelikle bu güzel sürpriz için teşekkür ediyorum takım adına, burada olmayan arkadaşlarım adına.
Rica ederiz.
Bizi yalnız bırakmayan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Biz burada Türk kadınını temsil ediyoruz. Onların eğer isterlerse neler başarabileceklerini biraz göstermek istiyoruz ve genç kızlarımıza en iyi şekilde örnek olmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel bir şekilde örnek olmuşuzdur.
Harika örnek oldunuz. Gerçekten de tebrik ediyoruz. Tekrar büyük alkışlar.